Aynısı senin için de geçerlidir. Allah sana bir takım kanunlar koymuştur ve sen bu kanunlara uymak zorundasın. Bu kanunların dışına çıkarsan yeryüzünü fesada verirsin. 18 yaşından sonra içki içmek serbestmiş. Allah sizi kahretsin. İlahlarınız mı şahitlik ettiler buna? 18 yaşından büyük olanlar içki içebilir, 18 yaşından küçük olanlar içki içemezler diye. 18 yaşından büyük olan bir adam zina yapabilir. Genel evlerinin kapısında polisler vardır. Başında da bayrak vardır. Devlet bunlardan vergi alıyor ve kanunumuz da şudur. 18 yaşından büyük bir insan hür iradesiyle gidip istediği gibi orada zina yapabilir. Allah zinayı haram kılmıştır. Allah zinayı 2 yaşındaki çocuğa da, 15 yaşındaki gence de, 70 yaşındaki adama da Allah haram kılmıştır. Çağırın bakalım ortaklarınızı, şahitlerinizi. Allah'ın bunu helal kıldığına dair onların yanında bir şahitlik veya gökten indirmiş oldukları bir kitap mı vardır onların yanında? 18 yaşından büyük bir genç istediği gibi gidip istediği yerde kumar oynayabilir. Allah Azze ve Celle kumarı kendi kitabında şey yapmıştır. Kendi kitabında haram kılmıştır. Ben Allah'ın yolunda cihad etmek istiyorum. Cihad etmek Allah Azze ve Celle'nin farzlarından bir tanesidir. Cihad terörizmdir ve hiç kimse sistemin izni olmadan Allah yolunda cihad edemez. Allah sizi kahretsin. Ortaklarınızın yanında buna dair bir bilgi mi vardır? Allah Azze ve Celle'nin cihadı haram kıldığına veya cihadı yasakladığına dair. Hangi cüretle, neye dayanarak, neye güvenerek hiç kendi acizliğinize bakmıyor musunuz? Hastalandığınızda birileri size bir ayna getirsin de sıfatınıza, şeklinize bir bakın bakalım. Uykunuz geldiği zaman birileri size bir ayna tutsun da yöneticilere söylüyorum bunu. Bir sıfatınıza, bir şeklinize bir bakın bakalım. Dünyalık bir ticaretinizde kesada uğradığınızda biri size bir ayna tutsun da bir sıfatınızın haline bir bakın bakalım. Sıkıştığınız zamanki halinize bir bakın bakalım. Siz mi insanları yöneteceksiniz? Siz mi insanlara kanun indireceksiniz? Sizin böyle bir hakkınız olamaz. Alemlerin Rabbi olan Allah zaten bütün kanunları belirlemiş ve kıyamete kadar geçerli olsun diye de korunaklı bir Kur'an'ın içerisinde bunu yeryüzüne indirmiştir. Size düşen tek bir tane vazife vardır. Eğer ahiret gününden korkuyorsanız Allah Azze ve Celle'nin indirmiş olduğu bu hükümlerle hükmetmektir.